Evet arkadaşlar merhaba. Ligler bugün bitiyor. bir, iki, üç, dört rakibi yenebildik. iki yüz elli altı şu anda iki arkadaşımız daha savaş yapmadı. X yapmadı. Eros zaten klandan çıkmış. Evet. Şimdi yani dördüncü bitirdik arkadaşlar. Önümüzdeki lige bakacağız artık. Şu birinci klan yendi mi? on beş. Evet, birinci zor da olsa yenmiş. Birinci çıktı ya. B D Army. Şu birinci klanı yeniyorduk ya. Yani bir arkadaşımız şurada. Şu birinci klanı yeniyorduk. Şu ikinci savaşta arkadaşlar işte. Şu klanla otuz dört otuz dört kaldık beraber. Bir arkadaşımız. Evet. Yapacak bir şey yok. Bir arkadaş savaş yapmadı. İkinciye bakalım. İkinci, ikinci de yendi. Cehennemi yendiler. Evet ama çıkamadı. Şu Çinliler artık Koreli mi Çinli mi? Bir arkadaş Koreli diye yazmış. Bunlar çok güçlüydü. Yani üçüncü sıradaki en güçlü klandı ama iyi yönetemediler. <coughs> Evet. Bu lig böyle oldu. Şimdi bu hesapta Okçu Kulesi, Gizli Tesla, İnşaat Kulübesi ve Gizli Tesla'lar basılıyor. Şimdi ganimet için saldırı yapacağım arkadaşlar. Rutin saldırımızı yapacağım hızlıca. Bu hesapta artık kahramanları yükselteceğiz artık. Yani şuna saldıralım. Güzel ganimetleri var. <coughs> Çünkü artık Efsane Ligi'ne hazırlık yapacağız arkadaşlar. Efsaneye çıkacağız. Çünkü kahramanlar full olmak üzere. Tabi bir iki ay var. Daha o süreçte de savunmaları yükseltmeye çalışacağım. Çünkü Efsane Ligi'nde savunma çok önemli arkadaşlar. Yani savunma olmazsa Efsane Ligi'nde hiçbir iş yapamazsınız. Şu anda benim savunmam çok güçsüz. Ondan dolayı Efsane Ligi'nde çok... Oyunun beşinci ya altıncı ayında ben Efsane Ligi'ne normalde çıkmıştım ama yani nasıl bir lig diye, ama sadece sekiz tane saldırı hakkı veriyor size Efsane Ligi'nde. sekiz saldırı olduğu için de ganimet kasamıyorsunuz. Yani full köyle oraya girmeniz lazım. Eğer köyünüz full değilse Efsane Ligi'nde çok başarılı olamazsınız arkadaşlar. Eyvah, fazla sildik.
Yani Efsane Ligi'nde başarılı olmak istiyorsanız full köylü oraya çıkmanız lazım. Yoksa başarılı olamazsınız. sekiz saldırı hakkı veriyor. Ganimet kasamıyorsunuz. Gelişemiyorsunuz. Ama köyünüz maxsa Efsane Ligi'ne çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada kahramanlarımıza baktığımızda Kraliçe altmış altı oldu. Burada kraliçe çok önemli. Ve barbar altmış, yani zaten kahramanlar rakibin yarısını yeniyor arkadaşlar. Bakın, eğer bunları max yapabilirsek köyün yarısını kahramanlar ve e, hayvanlar zaten alıyor arkadaşlar. Bundan dolayı şimdi kahramanlar max olduğunda mecbur farklı birliklere saldırı yapmam gerekecek. Çünkü o zaman kraliçe oynayacağız. Kraliçeyi yürüteceğiz. Bu yüzden de şu şeyleri yükselteceğim. Hem büyücüyü yükselteceğim. Hem şu madenciyi yükselteceğim. Hem şunu yükselteceğim. Tazıyı. Çünkü tazı güzel bir tanklama yapıyor arkadaşlar. Şunu yükselteceğim. Maxlayacağım buz golemini. Bir de arkadaşlar şurada birliklerde şunu da daha sonra yükselteceğim arkadaşlar. Çünkü artık kahramanlar max olduktan sonra sadece elektro ejder yetmeyebilir. Yani şöyle, oyunun bir döneminde yetiyordu arkadaşlar ama oyuna bir güncelleme geliyor. Yani bir birlik diyelim güçlü oluyor. Güncellemeyle hemen onun gücünü azaltıyorlar. Yani dengeli yapmaya çalışıyorlar. Bundan dolayı e, şu farklı birlikleri yükseltmem lazım. Şimdi diğer hesaplarımıza bir bakalım. Şimdi burada mesela tazıyı yükseltiyorum. Çünkü tazı güzel bir tanklama yapıyor dediğim gibi. Bunu mecbur yükselteceğim. Çünkü kahramanlar artık fulleniyor artık. Ee, onlara göre bir düzen yapmamız lazım. Yani sadece şu aşamada, yani şöyle söyleyeyim. Max değilseniz oyunu bir buçuk yıldır veya benim gibi on sekiz on dokuz aydır oynuyorsanız bu zamana kadar, yani yirmi aya kadar elektro her şekilde işinizi görüyor. Ama yirmi aydan sonra artık e, kahramanlarınız full ise özellikle şu kraliçeyi yürüterek oyunları almanız önemli arkadaşlar. Bundan dolayı kraliçe, barbar bunları yürüteceğimiz zaman da sadece elektro ile saldırı yapamayız. Bundan dolayı diğer birlikleri de maxlayacağım. Mesela burada maxlayacağım. Tazıyı maxlayacağım.
Yeti'ye şu anda gerek yok. Madenciyi maxlayacağım. Büyücüyü maxlayacağım. Yani süper büyücüyü kullanacağım mecbur. İşte şu domuz binicisini maxlayacağım. Ee, buz golemini maxlayacağım. Bir de şu şeyi maxlayacağım. Çünkü rakibin kahramanları seksen seviye olacak. Ee, çok güçlü olacak. Bundan dolayı şu kahramanlara karşı çok etkili olan kelle avcısında yavaş yavaş maxlayacağım. Yani efsane ligine bir hazırlık yapacağız mecbur arkadaşlar. Dediğim gibi şu ana kadar e, hep elektro işimizi çok rahat görüyordu. Çünkü amaç gelişmek, inşaatçıları yatırmak. Şu ana kadar e, oyuna kaç ay oldu? on iki desek. Şimdi Temmuz'dayız değil mi? yedi ay, on sekiz ay oldu arkadaşlar. on sekiz ayda şu anda yetiyordu bize elektro ama iki ay, iki üç ay daha elektro bize yetecek çok rahat. Ama kraliçe ve barbar max olduğunda artık elektro bize yetmeyecek arkadaşlar. Bundan dolayı dediğim gibi diğer birlikleri de maxlamam lazım. Onlara yavaş yavaş hazırlık yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Daha önümde iki üç ay var. O, o süreçte de bir <coughs> savunmaları da yükseltmeye başladım zaten. <coughs> Oyunun başında savunma falan önemli değil. Oyunun başında dediğim gibi bir elektronuzu veya neyi kullanıyorsanız artık bir, bir iki birliği maxlamaya çalışın. İnşaatçılarınızı yatırmamaya çalışın. Önemli olan o arkadaşlar. Şimdi şurada ganimetli bir köy de yok ya. Şura nasıl? Fena değil. Burada çok önemli değil arkadaşlar. Rastgele saldırın gitsin. Yeter ki saldırınızı yapın. Ganimet öyle veya böyle geliyor. Şimdi şurada şu içeriye belediyeyi alsak şunlarla hiç saldırmayacağım ya. Geç çok ganimet var daha ya. Buna saldırırım. Şunun içinde de bir şey yok ya. Neyse iyi, belediyeye gidiyorlar. Şuradan yollarsam belediyeye gider mi? Gidiyor evet. Adam böyle açık bırakmış. Gerçi tuzak çıkar mı? Çıkmadı. Belediyesi gitti. Gerçi orada bir tane şey bıraktı. Onu da alalım. Onu da kraliçeyi de alalım. Hadi alın. Tamam, o kara iksiri de aldık. Şimdi şuradan bir saldıralım. Normalde tüm birlikleri yollamayacaktım ama biraz ganimet vardı köyde. O yüzden alayım dedim hepsini.
Şurası vuruyor ya. Hadi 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 hadi. Neyse yine <clears throat> biraz ganimet aldık. Yine fena değil. Hatta bitirelim. Yine sekiz bin beş yüz on bine yakın kara iksir aldık. İşimizi görür. Ne demiş? Kamal adın mı yoksa nick mi? Kamal. doksan birinci seviye ya bunlar. Düşük hesaplı arkadaşlar nasıl geliyor klana? Bizim klan ayarlarında mı şey var ya? Evet, kupayı bayağı düşürmüşüm ben ya. Evet, belediyeyi on iki yapalım. Şunu da çok önemli değil. iki bin yedi yüzde kalabilir. Ya da iki bin sekiz yüz falan yapalım. Şöyle kaydedelim gitsin. Bir saldırı daha yapalım burada arkadaşlar ganimet için. Evet, bu köy yani ganimet için şu. Gerçi dokuz tane var ya. dokuz tane de çok az. Sinsi Goblin'e bakıyorum da dokuz tane çok azmış ya. Neyse birliklerde saldırırız. Yapacak bir şey yok. Bir normal bir köy gelsin. Hemen saldırıyorum. Video zaten on beş dakika yine oluyor. Şuna saldıralım gitsin ya. Gerçi kara iksiri az ama yapacak bir şey yok. Evet. Ganimetler biraz dağınık ama. Evet, şuraya nereden saldırsak ya? Önce bir şurayı alalım. Barbar'da öyle bir enerji var ki elektroya baksana. Vuruyor vuruyor alamıyor ya. Neyse iki elektro orada ölsün. Şimdi şurayı alalım.
Vur bir de. Tamam. Vur. Lan bir defa daha vuramadın ya. Neyse. Bir kere daha vurabilirdin ama vuramadın. Korucu hadi çık. Korucuyu çıkarana kadar hepsine de bastım ya. Belediyeyi alayım, şu yıldızı alayım yeter ya. Hadi hadi vurun şu belediyeyi, yıldızı alalım yeter. Belediyenin zehri mahvetti birlikleri de. Bize ganimeti aldık. Önemli olan ganimet almaktı. İşimiz görüldü ya. Hatta şu klan kalesini de vura-, vurabilirsek vurur mu bilmiyorum ama bir ihtimal. Biraz daha ganimet gelir mi? Hadi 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 klan kalesini de vur. Tamam, klan kalesini de vurduk. Yeter bize bu kadar. Geç şurada. Tamam yeter ya. Ganimetin hepsini aldık hemen hemen. altı yüz idare eder arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi Azerbaycan'daymış. Vay vay vay. Şimdi diğer hesaba bakalım. Şu küçük hesaplara bakalım. Bir dakika kalmış. Bir dakika sonra da ödülleri vereceğiz. Burada dokuz saat. Burada da bu küçük hesapta da Sinsi Goblin'i max oluyor arkadaşlar. Bundan ganimet kazanırız. Videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Bir tane daha video çek, çekeceğim yani kanala paylaşacağım.